Merhaba arkadaşlar. Tercih Sağlık Lisesi olarak 11 ve 12. sınıf öğrencilerimize deneme sınavı uyguladık. Bu deneme sorularındaki din kültürü sorularını cevaplayalım. 16. soruda diyor ki bu ayette vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir? İş bitirilince şeytan da diyecek ki şüphesiz Allah size gerçek olanı söz verdi. Ben de size söz verdim ama yalancı çıktım. Zaten beni sizi zorlayacak bir gücüm yoktu. Ben sadece sizi çağırdım, siz de hemen bana geliverdiniz. O halde beni kınamayın, kendinizi kınayın. Artık ben sizi kurtaramam, siz de beni kurtaramazsınız. Şüphesiz ben daha önce sizin beni Allah'a ortak koşmanızı kabul etmemiştim. Şüphesiz zalimlere elem dolu bir azap vardır. Vurgulanan husus ne? Doğru cevap burada Adana. Adana'da sorumluluğun bireyselliği diyor. Şöyle ki ayette ben sizi çağırdım, siz hemen bana geliverdiniz diyor. Şüphesiz Allah size gerçek olanı söz verdi ama siz benim sizi çağırmamla beraber hemen geliverdiniz. Bu ayette doğru cevap, bu ayet sorumluluğun bireyselliğini yani A şıkkını söylüyor. Peki 17. soruda ne diyor? 17. soruda yargılardan hangisi doğrudur diyor. Teyemmümle ilgili olarak hangisi doğrudur? A. Abdestte farz olan yüz, el, baş ve ayakların meshedilmesi. İkincide abdesti bozan durumların hepsi teyemmümü de bozar. Üçüncüde gerektiğinde hem abdest hem de gusül yerine yapılabilir. Teyemmüm neydi? Teyemmüm önce niyet edilecekti. Daha sonra elleri toprağa vurarak yüzü, daha sonra tekrar vurarak kolları meshetmekti. Suyun bulunmadığı durumlarda yapılıyordu bu. Teyemmümle ilgili olarak doğru cevap Edirne. Yani 2 ve 3. Şöyle abdesti bozan durumların hepsi teyemmümü de bozar. Evet. Gerektiğinde hem abdest hem de gusül yerine geçer. Evet, bu da doğru. Gelelim 18. soruya. 18'de Mekkeli müşriklerin Hz. Muhammed ile ilgili hangi itirazı bu ayetlerin inişinin temel sebebidir diyor. Senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberler hiç şüphesiz yemek yer, çarşıda dolaşırlardı. İkincisinde de ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana gönderilen vahye uyuyorum. Ayetin inişinin temel sebebi nedir diyor. Önceki peygamberlere benzer şekilde davranması olabilir. Güçsüz bir kabileye mensup olması, Allah tarafından zenginlik verilmemiş olması, kendileri gibi bir insan olması, yetim ve öksüz olarak yetişmesi. Doğru cevap kendileri gibi bir insan olması, yani Diyarbakır. Şöyle ki ne diyor? Bütün peygamberler yemek yer, çarşıda dolaşırdı. Yani insani bir özellik. Ben diyor hiçbir şey bilmem. Ben bir melek değilim. Ben gaybı bilmem. Bu yüzden tamamen insani bir özellik. Doğru cevap Diyarbakır. 18, 19'a gelelim.
Bu ayette kınanan hususu en iyi ifade eden kavram, en iyi ifade edeni soruyor. Ayette insanlar arasında hiçbir bilgisi, yol göstericisi ve aydınlatıcı bir kitabı olmadan Allah hakkında tartışıp duranlar vardı. Kendilerine Allah'ın indirdiğine uyun denildiği zaman hayır biz babalarımızı üzerinde bulduğumuz şeye uyarız derler. Şeytan kendilerini cehennem azabına çağırıyor olsa da mı? Husus hangisidir diyor kavram, en önemli tam olarak vurgulanan kavram. A. Kibir. Kibir neydi? Kibir kendini herkesten üstün tutma, büyüklenme. Böyle bir şey var mı? Yok. B. Taassup ki doğru cevap Bursa'dır. B. Taassup. Taassup ne? Taassup bir delile dayanmadan körü körüne bağlanmak, bir düşünceye, inanışa aşırı ölçüde bağlanıp ondan başka hiçbir düşünceyi kabul etmemek. Zaten burada ne diyordu? Hiçbir bilgisi olmadan Allah hakkında tartışması ve hayır biz babalarımızın üzerinde bulduğumuz şeye, yani atalarının yaptıklarına. Kesinlikle Bursa. Riya ne? Riya ikiyüzlülük gösterişti. O yüzden Ceyhan'da değil. Gıybet nedir? Gıybet bir kimsenin arkasından hoşuna gitmeyeceği şeyleri söylemek, yani dedikodu yapmak. O yüzden bu da değil. Haset. Haset de bir kimsenin sahip olduğu mal, mülk, mevki gibi nimetleri çekememek, o kişinin elinden bütün bunların gitmesini istemek, yani kıskançlık. Doğru cevap Bursa. Gelelim 20. soruya. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İslam dini insanların ahlaklı olmalarına önem verir ve bu konuda öğütlerde bulunur. Nitekim Hz. Muhammed'in ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim sözü de bunu gösterir. Bu kapsamda İslam bir olan Allah'a itaat temeline dayalı bir ahlaki ve dini birlik sağlama vazifesini üstlenir. İnsanlar arasında bir üstünlüğün olmadığını, Allah katındaki üstünlüğün de ancak takva ile olabileceğini belirtir. Dolayısıyla İslam yaratılmışlara karşı merhametli olmayı, güvenirliği, sevgiyi, fedakarlığı, iyi niyetli olmayı ve kötü davranışlardan uzak durmayı tavsiye eder. Hangisine ulaşılamaz diyor. A'da İslam dini ahlaki duygu ve düşüncelerin yaşantıya dönüşmesini ister. Evet, bunu görebiliriz. İslam yaratılmışlara karşı merhametli olmayı, güvenilirliği, sevgiyi, fedakarlığı bu ışıkta görebiliriz. İyi ahlaklı bir kişi kendisi dışındaki insanların durumlarını da önemser. Evet. Yaratılmışlara karşı merhametli olmayı bu kavramdan görebiliriz. C'de İslam ahlakı temel motivasyonunu Allah inancından alır. Evet, yine parçaya bakıyoruz. İslam bir olan Allah'a itaat temeline dayalı ahlaki ve dini birlik sağlamak cümlesinden. Diyarbakır'da İslam dini ahlakı kurtuluşun yegane yolu olarak görür, öngörür. Hayır, böyle bir şeye ulaşamayız. Doğru cevap Diyarbakır. E'ye de bakalım. İslam'ın ahlak anlayışı bütün canlıları önemseyen kuşatıcı bir niteliğe sahiptir. Evet. Allah İslam yaratılmışlara karşı tüm canlıları önemseyen. Burada bunu görüyoruz. Böylece doğru cevap Diyarbakır. Diyarbakır'a ulaşılamaz. Bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin.